Beylikdüzü'nün incisi Marmara Evleri dörde hoş geldiniz.
Marmara Evleri bir, iki, üç, dört, bizim evler bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz say say bitmiyor. İhlas Yapı yirmi bin konut, yaklaşık yüz bin insana devasal bir kent kurdu.
Huzurlu bir şekilde yaşayabileceğiniz bir ev ortamı, çocuklarınızın güvenli bir şekilde oynayabileceği oyun alanları ve bazen ailenizle beraber sosyal alanlarda geçirebileceğiniz güzel vakitler olarak düşündüğünüzde bunların hepsinin cevabını bulabildiğimiz bir site oldu bizim için Marmara dört.
Marmara dört evlerinde aradığımız bir kere her şeyden önemlisi ve beklediğimiz aile ortamını bulduk.
İçerisi ferah, geniş. Çünkü genellikle çocuklara ben baktığım için ve günümün çoğu evimde geçtiği için eski evime göre daha ferah, aydınlık ve iyi ki diyorum buraya gelmişim.
Yapılışına, dizaynına, odaların şekline, kullanımına aşırı e, beğendim. E, bu şekilde örnek daireyi gezdikten sonra eve geldiğimizde zaten kararımızı vermiş gibiydik.
Benim annem, kız kardeşlerim, abilerim falan hep burada. Onlarla görüşüyorum. Ama şöyle bir şey, evet, görüşüyoruz.
Onlar bize geliyorlar. E, evimizi çok beğendiler.
Yeni ev alacak olanlara ben inanın ki Marmara dördü tavsiye ediyorum. Neden derseniz, ben evin içine girdiğimde inanın ki kullanılan malzeme en iyisinin en iyisi kullanılmış.
Kullanılan malzemeler, işçilik, her şey birinci sınıf. Yani kendi dairemizde hiçbir eksik yok. Ee, ne gördüysek, ne söylenildiyse, e, ne söz verildiyse hepsi fazlasıyla yerine getirildi.
Ee, örnek dairedeki gördüğümüz kaliteyi evimize teslim aldığımızda da gördük. Bu bizim için çok önemliydi. Ee, annemizi de burada e, ev sahibi yaptık.
Hem huzurluyuz, hem güvenlikli bir site içerisindeyiz, hem eğleniyor çocuklarımız. Yani onları böyle izlerken hem keyif alıyoruz hem muhabbete doyamıyoruz.
Çocuklarımla beraber gerçekten e, parkta onların e, başında bekçilik diyeyim artık yapmaktan çok sıkılmıştım. Kendim de çok bunalmıştım. Böyle güvenlikli bir siteye ne kadar ihtiyacımız olduğunu şimdi daha iyi anlıyorum. E, Çünkü çocuklarım kendi başına küçük olmalarına rağmen e, gönül rahatlığıyla dışarıda oynuyorlar. Kendileri de çok huzurlu ve rahatlar. E, Ben de aynı şekilde hiç kafamda soru işareti olmadan onları gönderebiliyorum.
Spor yapmayı çok seven biri olarak Marmara dörtte yüzme olsun, basketbol, futbol alanları e, spor yapmam için bana olanak sağlıyor. E, ayrıca geniş parkları ve yeşil bahçeleriyle sosyalleşme ve arkadaşlarımla birlikte çok rahat ve güvenlice oynayabiliyoruz.
İhlas Marmara Evleri dördün sosyal tesislerinden tamamıyla faydalanıyorum. Bütün gençlere tavsiye ederim.
Anneme ve babama bize İhlas Marmara Evleri dörtten ev sahibi yaptıkları için çok teşekkür ederim. Neden diye soracak olursanız, burada bir gencin her türlü sosyal aktiviteyi, faaliyeti yapabileceği her türlü imkan var. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz.
Evimizde çok mutluyuz. Herkesi Marmara dört evlerinde en azından bir görmeye davet ediyorum. Çünkü gördükten sonra dönüşün olabileceğini düşünmüyorum.
Hani derler ya, nerede o eski komşuluklar? İhlas Marmara Evleri dörtte var. Buyurun bekleriz.
Keşke demek istemiyorsanız ev alırken tercihiniz Marmara Evleri dört olsun.